Merhaba arkadaşlar, ben 41 kere maşallah. Sizlere bugün anlatacağım örneğim bu şekilde arkadaşlar. Baştan videomuz biraz uzun sürebilir, onu söyleyeyim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Örneğimize başlayalım. Şimdi öncelikle zürafasını yapıyoruz bu şekil. Şuradan 5 tane kutu yapalım buraya. Burayı yukarı çıkacağız bu şekil. 5. Şimdi ipimi biraz uzun bırakmıştım. Dolaşıyor bu arada ara ara. Alt kısmını bütün gittiğim için düğüm olmasın diye biraz uzun bırakıyorum. O da arada karışmalara sebep oluyor.
Bu krep arkadaşlar, türbant değil. Bazen soran oluyor türbant mı krep mi diye. Bu krep arkadaşlar. Bunun üç kenarı, iki kısa bir uzun kenarı yapılacak. Ve bu şekil bir tane yaptık. Bunu şimdi hani düğüm olmasın diye buradan aşağı iniş yapıyorum. Bu şekilde aşağı iniş yapalım. Şöyle buraya dibe batıyoruz. Bunu kısa kısa anlatacağım ki çünkü bayağı aşamaları var. Aşamaları olduğu için hani sizleri de çok sıkmayacağım. O yüzden kısa kısa anlatacağım ve ipim krepte olduğu için biraz masanın üzerinden aşağı kayıyor. İp daha çok dolaşıyor. Bu şekilde altını bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde altını yaptık. Şimdi yeşilini yapacağız. Şimdi şu yeşili yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şuradan ipimi sabitleyeyim. Şöyle ipi bunun üzerine getiriyoruz. Şuraya. İğnemizin üstünde olması gerekiyor diğer ipimizin. Şu şekil şuraya bir tane minik düğüm atıyoruz. Şöyle. Bu ipi de elimizin altına alıyoruz. Şöyle.
Her kutucuğun içine bu şekil yeşille beraber gidiyoruz. Hani siz istediğiniz renkte gidebilirsiniz. Bunun sadece koyu yeşil ve açık yeşil var deseninde. Ben açık yeşili tercih ettim. Koyu yeşilini açıkçası bulamadım. Hani hiçbir yerde yok. Birebir aynısı. O yüzden ben de bu yeşili tercih ettim. Şöyle 3 tane yaptık. Şimdi arkadaşlar bu 3 tane arada boş olacak. Dördüncüye şunu yapacağız. Bunu yukarı çıkıyoruz. Şuraya 11 tane böyle uzun pipirikler yapacağız. Bu şekil 11 tane olacak. 3, 6, 9, 10. Bir tane daha yapacağız. Şöyle. 11. 3, 6, 9, 11. 11 tanenin yukarı çıkıp üstüne dönüş yapacağım.
Şöyle 11 tane yaptık arkadaşlar. Üstüne 10 tane kutucuk oldu. Burada şimdi şu birincinin netleşmedi. Şimdi şu birincinin içine tekrar şöyle bir kutucuk yaparak aşağı iniyoruz. Bu şekil aşağı ineceğiz şimdi arkadaşlar. Şu dibe ipimizi çok uzun bırakmayacağız. Çok kısa da bırakmayacağız. Hani ne topar orayı çektireceğiz ne de bol bırakacağız. Bu şekil aşağı indik. Aşağı indikten sonra tekrar kenarından aşağı zürafalarla iniş yapacağız. Şöyle. Bu şekil. Yani şöyle ilkini anlamıştırız inşallah. Zürafasını yapıyoruz. Beşer kutucukla dağlar yapıyoruz. Dağın üstünden üçer tane arayla şunu yapıyoruz. Şimdi bir üstünü göstereyim.
Şöyle bir üstünü de şuradan gösterelim. Şimdi bunu yapmıştık. Şuna birinci ve ikinciye bir tane kutucuk yapacağız. Bu kutucuğun içine 5 tane uzun pipirik yapacağız ve bunu sıfırlayacağız. 2, 3, 5. 5 tane yaptık.
Bu şekilde arkadaşlar buraya 5 tane badem yapacağız. Yani bu şekil olacak. Her kutucuğun iki kutunun üstüne birer tane badem yapıp getirilecek şekilde 5 taneyi tamamlıyoruz. Şöyle üçüncü ile dördüncüye bu sefer yapacağız. Şöyle yine aynı 5 tane zürafa ile bu şekil. Şimdi bir üstünde göstereyim. Yani tamamını bitirmeyeceğim. Sizleri de fazla bekletmeyeceğim. Buradan da aşağı iniyoruz. Şuraya geldiğimiz zaman buraya da batıyoruz. Buradan şimdi karşıya geçeceğiz. Bu şekil çerçevelemesini de yaptıktan sonra Şöyle çerçevelemesini yapacağız ve bitecek. Bu şekil. Bitmiş halde bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şimdi alttan zürafasını yapıyoruz. Kayalarını yapıyoruz. Üstünü yapıyoruz. Üstünü yaptıktan sonra şu siyahları yapıyoruz. Bu siyahları yaptıktan sonra bütün gülün etrafını çerçeveliyoruz. Yine aynı bu köşede şurada en baştaki değil de bir alttakine sabitliyoruz ve bitiyor. Ve bitmiştir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. YouTube ve Instagram adresimiz 41 kere maşallah. Takip ederseniz memnun olurum. Şimdiden iyi günler.